Merhaba arkadaşlar. Sitemizin ödeme bildir bakiye yükle bölümünü anlatacağım. Sitemizdeki hesabınıza para yüklemenin 3 yolu var. ATM'den kartsız işlem yaparak, banka hesabınızdan havale veya EFT yaparak, bir de kredi kartından ödeme yaparak hesabınıza bakiye yükleyebilirsiniz. ATM'ye gitmeden önce yukarıdaki hesap numaralarımızdan ödeme yapacağınız bankayı ve hesap numaraları bilgilerini buradan görüp seçebilirsiniz. Bankanızı seçerken hemen belirteyim. Ziraat Bankası'nı seçerseniz işlem masrafı ödemezsiniz. ATM'ye gittik, ödememizi yaptık. Daha sonra geliyoruz, sitemize giriş yapıp üye panelinden ödeme bildir bakiye yükle kısmına geliyoruz. Burada en baştaki ödeme bildir havale EFT ATM kısmını seçiyorum. Buradan çıkan banka simgelerinden hangi bankanın ATM'sinden ödeme yaptıysam o bankayı seçiyorum. Bu bölümde Ziraat Bankası'nın iki simgesi var. Bir tanesi TL hesabına ait, bir tanesi de dolar hesabına ait. Ben TL ödemesi yaptığım için TL hesabını seçiyorum ve bilgilerimi girmeye başlıyorum. Ödeme türünü seçiyorum. Ödeme tarihi. İşte bu nokta önemli arkadaşlar. ATM'yi ödemeyi hangi tarihte yaptıysam buraya o tarihi giriyorum. Yani eğer ATM'ye parayı bugün yatırdıysam bugünün tarihini, başka bir gün yatırdıysam başka bir günün tarihini girmem gerekiyor. Örneğin çarşamba günü yatırdıysam çarşamba günün tarihini giriyorum. Ben ödememi bugün yaptığım için bugünün tarihini girerek devam ediyorum. Sonra tutarı giriyorum. Bankaya 20 lira yatırdığım için buraya da 20 giriyorum. Burada arkadaşlar tutarı yazdıktan sonra para birimi yazmanıza gerek yok. Yani 20 TL yazmanıza gerek yok. 20 yazmanız yeterlidir. Daha sonra gönderenin adı soyadı kısmına adımı soyadımı giriyorum. Ve gönderenin TCNO'su. Arkadaşlar buraya banka ATM'sinde girmiş olduğum bir bilgileri girmem gerekiyor. Yani banka ATM'sinden parayı kendim yatırdıysam, oraya kendi TC numaramı verdiysem buraya da kendi kimlik numaramı girmem gerekiyor. Hemen TC numaramı da giriyorum. Ve geliyoruz ATM no'suna. Nedir bu ATM no? ATM'ye paramızı yatırdıktan sonra ATM'nin bize vermiş olduğu dekonttaki sağ üst kısımdaki numaraya ATM no'su diyoruz. Eğer dekontunuzda bu numarayı göremediyseniz yardım konuları kısmındaki ATM kodu nedir, ne yazmalıyım bölümüne koymuş olduğumuz örnekte bunun yerini görebilirsiniz. Sağ üst köşedeki numaralar. Bazı bankalar bu numaraları 4 haneli verir, bazıları 5 haneli verir. Kaç haneli olduğu önemli değil. Burada baz almamız gereken sağ üstteki numaradır. Dekontumuza bakıyoruz. Sağ üstteki numaramızı buraya yazıyoruz ve ödeme bildir diyoruz.
Ödeme bildir dedikten sonra site bizi otomatik olarak ödemelerim kısmına yönlendiriyor. Yaptığımız işlemin işlem durumunu buradan takip edebiliyoruz. Sitemizdeki işlem kontrol süresi ortalama 1 ila 30 dakika arasındadır. Bu süre içerisinde canlı desteğe bağlanıp da ödemenizi haber vermenize gerek yok. Sistem kendini 10 saniyede bir yenilemektedir. İşlem durumumuzdaki değişiklik onay aldığı zaman otomatik olarak buraya yansıyacaktır ve biz de bunu göreceğiz. Evet, burada gördüğünüz üzere 10 saniyede yenilendi, onaylandı ve bakiyem hesabıma geçti. İyi günler, keyifli alışverişler.